Arkadaşlar merhaba. Bugün size kuruma tedavisi için uyguladığım yöntemi anlatacağım. Videonun başında gördüğünüz kuşumuz kuruma hastasıydı. Biz kendisine 5 gün boyunca bu kuvvetli bir antibiyotik olan Zolax'ı içirdik. Her gün suyunu tazeleyerek suluğuna bunu çok az miktarda atarak 5 gün boyunca uyguladık. Daha sonrasında daha önceden hazırlamış olduğumuz sarımsaklı suyumuzu her gün suluğuna damlattık 2 gün boyunca. Gene taze şekilde. Daha sonrasında 2 gün boyunca elma sirkesini suluğuna damlattık. Daha sonrasında ise Supravit, vitamin, her yerden kolaylıkla temin edebileceğiniz vitaminimizi devam ettirdik. Daha sonrasında ise kuşumuz çok güzel sağlığına kavuştu. Lekesinden de tanıyacaksınız kuşumuzu. Allah'ımıza çok şükürler olsun. Bir işi oldu. Hatta bebişleri. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Sizler için yararlı bilgiler vermeye devam ediyor olacağız. Hepinize bol üretimler. Abone olmayı sakın unutmayın.